Dolması ilk tarifimiz. Hemen malzemelerimizi saymak istiyorum. Buyurun efendim, geliyor. Sevgili seyirciler, üç yüz gram kıyma kullanıyoruz. Bir su bardağı pirinç kullanacağız. Önceden ıslatırsanız çok da iyi olacaktır. Bir adet lahana. Lahanamızın yapraklarını ayıracağız birazdan yapmaya başladığımızda. Bir çay bardağı zeytinyağı, dört yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı sumak, az miktarda tuz ve karabiber. Efendim, e, dolmamızın yapımıyla ilgili ön hazırlık için lahana yapraklarını ayırıyoruz. Ön haşlamasını yapacağız ve bir de iç harcımız olacak. İç harcımızda da baharatlarımızla e, kıymayı ve pirinci karıştıracağız. Güzel bir harç yapacağız. Hasut dolması özellikle bayramlarda yapılan bir yemek. Bayramdan önce, bayram namazından önce yapılıp bayramda da ikram edilen e, bir yemek. Şimdi bu yemeğimizle ilgili olarak iç harcını hazırlayacağız. Pirincimizi daha önceden ıslattık ve süzdürdük. Şimdi içerisine kıymamızı ilave ediyoruz. Bu şekilde efendim. Ve baharatlarımız var. Baharatlarımız, tuz kullanıyoruz yeteri kadar. Biraz karabiber. Özellikle dolma içlerini yaparken sevgili seyirciler, karabiberi bol miktarda kullanabilirsiniz. Çünkü karabiber dolma içine çok güzel yakışıyor. Ve bu dolmanın özelliği olan da iç harcında sumak olması. Sumağı da içerisine ekledikten sonra pirinçle kıymayı güzelce yoğuruyoruz. Ve içerisinde baharatlarımız da var. Birazdan sıvı yağ ekleyeceğim içerisine az miktarda. Bunu hazır hale getirdikten sonra sevgili seyirciler, haşlanmış olan lahanalarımızla bir alt taban yapacağız tenceremizin içerisine. Bu ilk haşladıklarımızla. Daha önceden haşladıklarım burada sevgili seyirciler, yapraklar. Onları soğuk suya çıkarttım. Onları da açarak güzel bir e, lahana dolma saracağız. Sumaklı olarak servis ederken de sevgili seyirciler üzerine güzel bir tereyağı hazırlayacağız. Onu da yine sizlerle birazdan paylaşacağız efendim. Bakalım neler kullandık. Geliyor efendim hemen. üç yüz gram kıyma, bir su bardağı pirinç, bir adet lahana, bir çay bardağı zeytinyağı, dört yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı sumak, yeteri kadar tuz ve karabiber. Sevgili seyirciler, dolmamızı yaparken öncelikle lahanamızı ortadan üst kısmını güzelce bıçağımızla alıyoruz. Daha sonra yapraklarını açarak kaynayan tuzlu suda geniş olan yaprakları kısımlarını güzelce haşlıyoruz. Daha sonra kırıntılarını da ayırıyoruz sevgili seyirciler. Onları da küçük küçük parçalara ayırıp dolmayı pişireceğimiz kabın tencerenin altına güzelce yayıyoruz. Bu arada iç harcımızı hazırlıyoruz. Pirinci güzelce ıslattıktan sonra yıkayıp Süzdürüyoruz ve kıyma ile birlikte yoğurmaya başlıyoruz. Bunun içerisine tuzunu, karabiberini, sumağını ilave ediyoruz. Tekrar güzelce yoğurduktan sonra yapraklarımızı açıp bu hazırlamış olduğumuz içten de uç kısımlarını avucumuzun içiyle alıp güzelce sarıyoruz. Daha sonra elimizle sıkıca bastırıyoruz. Yaprakları sermiş olduğumuz, lahana yapraklarını sermiş olduğumuz tencere içerisine güzelce tamamen diziyoruz. Boşluklar kalmasın çünkü patlayıp açılabilirler. Üzerine de yine birkaç tane yaprak sererek tencerenin içerisine koyuyoruz. Zeytinyağını, suyunu, biraz da tuzunu koyduktan sonra kapağımızı kapatarak otuz otuz beş dakika açıyoruz tenceremizin altını. Daha sonra piştikten sonra kapatıyoruz tencereyi. Bir on on beş dakika da suyunu içerisine çekmesi için bekletiyoruz. Ocağın altını kapattıktan sonra servis tabağımıza alıyoruz. Yanına biraz yoğurt servis edebilirsiniz. Eritmiş olduğunuz tereyağını da servis ederken dolmanın üzerine gezdirebilirsiniz ve afiyetle de yiyebilirsiniz.